Vay canına, bu yeni bir video mu? Harika. Herkese merhaba. Yeni bir meydan okumaya geldiniz. Wednesday ve Enid çikolata çeşmesi. Gerçekten eğlenceli olacak. Hadi birlikte izleyelim. Merhaba Enid ve Wednesday. Hadi kapakları açın. Bakalım ne aldınız? Vay canına, Wednesday günü göreceği görüyor. Harika. Enid kesinlikle lezzetli bir şey alacak. Vay canına, bunlar tatlı yüzük lollipoplar. Gerçekten eğlenceli görünüyor. Aa, çok lezzetli. Hadi deneyelim. İster misin Wednesday? Neyse. Çikolatayı daldıracağım. Aa, tadına bakalım. Hmm, ne kadar güzel görünüyor. Baksana buna. Ah, leziz. Vay canına. Biliyor musun? Bir tanesini daha istiyorum. Onların hepsini parmağıma takabilirim. Ne kadar havalı. Vay canına. Hmm, nefis. Wednesday, hadi durma. Sen de açsana kapağını. Orada ne var? Bunlar hamam böcekler. Ne kadar tatlı. Ama onları gerçekten yemem mi gerekiyor? Hadi ama. Ah, hamam böcekleri nerede? Ah, işte burada kaçtı. Sana uzaklara kaçmamanın tehlikeli olacağını söylemiştim. Şey, bana hamam böceğini getir. Harika. Teşekkürler şey. Serbest olabilirsin. Tamamdır. Enid'e merhaba söyle. Şimdi defol git. Şimdi ise hamam böceklerini deneyeceğim. Ama önce onları elektrikle hazırlayacağım. Ha, ne kadar iyi. İşte bu. Farklı konu tamamen. Şimdi deneyebilirim. Kesinlikle hiçbir yere kaçamayacaklar şimdi. Çikolata çeşmesine daldırıyorum ve tadına bakıyorum. Hmm. Fena değil.
Hmm.
Wednesday, ciddi misin? Bu çok iğrenç. Wednesday kendine özgü zevkleri var. Bakalım sırada ne var? Yeni kapaklar, yeni yemekler. Bakalım Enid'de ne var? Wednesday ilk olacak. Vay canına, bunlar eski siyah yumurtalar. Tamamdır, lezzetli görünmüyor aslında. Peki Enid'de ne var? Hadi aç bakalım. Vay canına, kesinlikle lezzetli olacak gökkuşağı gevreği. Aa, bende mısır gevreği var. Çok havalı. Wednesday kesinlikle böyle şeyden hoşlanmıyor ama benim hoşuma gidiyor. Onları çikolata çeşmesiyle tadına bakmalıyım. Hmm. Hadi içine koyalım çikolatanın ve tadına bakalım. Hmm, nefis.
Ah, çok iyi. Wednesday seninle paylaşmayacağım. Tamamdır, her şeyi kaseye böyle dökeceğim. Sonra ise oraya çikolata dökeceğim. Aa, evet. Çikolata sütün yerini alacak. Sütten daha da kötü olmadı. Tersi çok lezzetli. Leziz bir şey. Aman tanrım, neyse siyah yumurtalarımı alacağım. Sevimli görünüyorlar. Çikolataya batırıyoruz. Hmm, ve şimdi deneyebilirsiniz. Hmm, onlarda bir sorun var. Hayır, onlar çiğ. <laughs> Wednesday çiğ yumurta yedi, ezik. Aa, hayır. Wednesday, neden tükürüyorsun? Bu hiç de iyi bir şey değil. Makyajımı mahvettin. Ben de yapabilirim böyle. Hayır, yapamazsın. İşte bu farklı bir konu olacak. Bu çiğ yumurtalarla bir şey yapmalıyız. Bence harika bir fikrim var. İşte şapkamı çıkardım. Ah neyse, şapka olmadan da yapacağım. Mükemmel yumurtaları pişireceğim. Ah bu ne? Kaplumbağa mı? Kesinlikle onu çikolatayla yemeyeceğim. Enid, başlama. Hayır hayır yapma. Yeme kaplumbağayı, o çok tatlı. Kendim alacağım onu. Ciddi misin? Pekala. Hadi öğrenelim. Bu kez kapakların altında ne var? En çabuk aç. Vay canına. Bunlar Poke gökkuşağı çubukları süper. Gerçekten inanılmaz derecede havalı görünüyor. Wednesday'de ne var? Vay be, burası kokmuş siyah peynir kokuyor. İğrenç resmen. Hadi gülmeyin Wednesday'e. Enid başlıyor. Hadi. Seve seve. Hadi çikolatalı çubukları deneyelim. Ah, dalıyoruz. Vay canına. Çikolata ne kadar güzel ve iştah açıcı görünüyor. Baksanıza. Tadına bakalım. Mükemmel resmen. Daha fazlasını istiyorum. Bana bir sürü çubuk verin. Hepsini çikolataya daldıracağım. Vay canına. Hmm, ne kadar güzel. Harika bir şey. Şimdi ise tadına bakmalıyım. Hmm, evet. Evet, neden bu kadar şanslı? Ben de lezzetli bir şeyler istiyorum. Bende ise berbat kokmuş siyah peynir var. Pekala. Onu yemem gerekecek. Umarım çikolatayla daha lezzetli olur. Çikolataya batırdık. Tadına bakalım. Ah, iğrenç resmen. Tadı hiç hoş değil. Ah. Küçük fare. Bu benim küçük Richie arkadaşım. Hadi bu peyniri yiyebilirsin. Ah, gerçekten çok aç. Hadi. Üzerine ye. Aa, hayır fare. Ah, aptal korktu yine. Harika, iyi iş çıkardın.
Şimdi ne aldınız kızlar? Wednesday açacak önce. Ne? Bu bir kemik mi? Ne kadar tuhaf. Peki Enid'de ne var? Hadi aç bakalım. Vay canına, bunlar iştah açıcı corn doglar. Hadi tadına baksana, çikolatayla nasıl olacak acaba? Çok ilginç. Siz de yorumlarda yazın. Hiçbir zaman yediniz mi corn dog ve çikolatayı? Tamamdır. Hadi bakalım. Hmm, ben seveceğim bunu eminim. Peynir ve çikolata gerçekten çok harika kulağa geliyor. Tadına bakmalıyım. Aa, bu harika bir ikili. Bayıldım resmen. Ben de lezzetli bir şeyler denerdim. Çok iştah açıcı görünüyor. Evet, neden yine lezzetli bir şey aldı? Tamamdır. İki tane corn dog'u aynı anda yiyeceğim ve çikolataya batıracağım. Baksanıza, asla corn dog ve çikolatanın harika olacağını düşünemezdim. Bu arada herkese denemelerini tavsiye ederim. Hadi Wednesday, sen de başla. O kemiği nasıl yiyebilirim? Ben köpek miyim? Onu çikolataya batırmaya çalışacağım. Hadi. Belki de bu şekilde gerçekten yiyebilirim. Tamamdır. Ah, hayır, çok sert. Neyse, benim için değil. Ah, ne yapıyorum? Onu yiyemem artık. Ama ne yapacağımı biliyorum. İşte gel buraya. Carl benim köpeğim. Ah, senin için bir ikramım var. Bu senin için şeker taşı canım. Hepsini yiyebilirsin. Ah, Wednesday harikaydı. Keşke herkes hazır ve lezzetli şey alsa. Hadi bakalım. Vay canına, bu ne? Ah, pençeler mi? İğrenç görünüyor. Ama tırnakları fena değil. Peki Wednesday'de ne var? Vay canına, bu örümcekli jöle mi? Aman tanrım. Hangisi daha kötü hiç bilemedim. Siz yazmalısınız. Hangisi daha kötü? Hadi ben başlayacağım. <laughs> Çok komik görünüyor. Bu arada senin yemeğin. Tamam Wednesday, sadece şaka yapıyordu. Ah, tamamdır. Hadi bunu deneyelim. Bu bıçak mı? Evet, tabii ki bu bir bıçak. Kendime bir parça jöle kesmek zorundayım. Ve tadına bakacağım.
Okay.
Çikolataya daldıralım. Tamamdır, bu kadar yeterli olacak. Ve şimdi ise tadına bakalım. Hmm, aslında fena değil. Dur bir dakika. Ne? Örümceği mi görmek istiyorsun? Al bakalım. Hadi ama bu sadece bir örümcek. Çok lezzetli bu arada. Bu jölenin hepsini yiyeceğim. Hoşuma gitti ve şimdi senin sıran. Hadi ama. Neredeyse bitirdim jöleyi. Sen yemeğini ye.
Ah, bana öyle bakma. Her şeyi yiyeceğim, tamam. Ah, bu tavuk pençeleri çok korkunç. Korkuyorum. Ah, onları gerçekten yutmam mı gerekiyor? Neyse deneyelim. Ah, iğrenç görünüyor. Ah, çok onlar lastik gibi resmen korkunç. Ah, Ve onlardan bir sürü var. Ah, sonuncusu kaldı. Aman tanrım, onu yemeliyim. Ah, hayır, birkaç tanesi daha var. Ah, bu çok zor. Tamamdır, bitirdim. Ah, Enid, aferin sana, gurur duyuyorum. Tamamdır, abartma, sarılmak istemiyorum. Yeni yemekler, açsanıza kapakları. Önce kim olacak? Wednesday olmayacak demek. Enid, vay be. Bu işte bu Happy Meal, harika. İçinde ne var acaba? Hemencik denemelisin. Wednesday'de ne var? Vay canına, bu ne, sarımsak mı? İğrenç. Tamamdır, bakalım Enid'in Happy Meal'in içinde ne var? Vay canına. Bu mavi burger. Ne kadar güzel. Ve ayrıca gökkuşağı patates kızartması da var. İnanılmaz derecede havalı. Denemek isterdim ama Wednesday'in sarımsağı çok mutlu. Tamamdır. Şimdi ben yiyeceğim bu küçük burgeri. Çikolatayla çok lezzetli olacak. Şimdi çikolataya batırdık ve tadına bakıyoruz. Evet, o kadar da lezzetli değil aslında. Ay, sevmedim. Wednesday, hadi sarımsağını ye. Öyle mi? Tamam, onlarla başlayacağım. Ah, tamam, ne yapacağımı biliyorum. Ah, midem çok ağrıyor ama bitirdim. Şimdi ise patates kızartmam. Tamamdır, çikolataya batırıp deniyoruz. Hadi. Hmm. Hayır, bu da iğrenç. Hiç sevmedim. Ya neyse, hepsini yemek zorunda mıyım? Of, tamam öyle olsun. İğrenç görünüyor çikolatayla patates. Bunu kim düşündü ya? Hadi Wednesday, sen de yemeğini ye. Tamam, şimdi sıra bende. Tadına bakalım. Sarımsakları çikolataya batırıyoruz. Tamam, en azından yenilebilir görünüyor. Tamam, deniyoruz. Ay, gerçekten iğrenç. Hiç sevmedim. İstemiyorum artık. Ama yine de yiyeceğim. Çünkü bu bir meydan okuma. Haklısın Enid. Tamam, biraz daha çikolata alalım. Ah, iğrenç resmen. Ah, sarımsak ağız kokusu veriyor. Korkunç. Eh, ups, kusura bakma Enid. Bilerek yapmadım. Ah, kusura bakma söylemiştim.